Demek bitti diyorsun, topluyorsun sevdayı. Bundan sonra kalbime ben nasıl bakacağım? Durma kendinle, götür bu uğursuz vedayı. Ardından kibrit çakıp aşkını yakacağım. Kadehlere sarılıp sarhoş olurum belki. Karanlık gecelerden aydınlık güne dönmem. Kaderim sofrasına meze olurum bil ki. Kahrımdan ölsem bile sana geri dön demem. Aç kapıyı çık hadi, görmeyeyim yüzünü. Yeter utanıyorum, tertemiz bırak beni. Kıyamet çoktan koptu, tutamadım sözünü. Ağladığıma bakma, efkârım daha yeni. Bir gün sen de kanarsın yalancının birine. Kahretsen de kendine pişmanlık fayda etmez. Gözyaşların akar hep karışır birbirine. Maziden çağırdığın hatıralar da yetmez.